Hadi YouTube videosu çekelim.
saniye. Hadi. Kapat.
Çek beni. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Çekiyorum çekiyorum. Ne açacağım?
Dost iki.
Sen de sadece Dusty oynamayı.
Kestik miyim?
Oruçluyum olmaz.
Oruçlu olmasan sıkıntı yok yani.
Ramazan'dan sonra.
<laughs>
Çık olan sensin.
Ne?
Tövbe tövbe tövbe.
Ananı sikeyim.
Bu son, bu son.
Ulaş! Ulaş!
Bak bu son olsun işe yaradı. Çık çık çık.
Çık şu evden amın gene geliyor.
Sal. Bu son olsun. Bu son.
Beyler.
Saldırıyor mu lan?
Evet. <laughs> Alt katta.
Ben ona büyü yaptım, işe yaradı.
Alt katta, alt katta.
Like.
Selektör yapıyorum, dur belki gelir. Aa, başlattı. Beyler. Sakin olun.
Sayın Batman'ler lütfen kapıyı açar mısınız?
Hayatta, <laughs> hayattasınız. Hayatta değilseniz de kalbimizde yaşayacaksınız.
Bu son olsun söyleyin, kaçıyor gidiyor.
Evet haklı. İçimizden...
Bu son olsun!
Kanalıma abone olursan gerçekten çok sevinirim. Şu anda ekranda gördüğün gibi de videolarımı izleyenlerin yüzde seksen beşi kanalıma abone değil. Muhtemelen bunlardan biri de sensin. Eğer abone olduysan teşekkür ederim. Şimdi videoya devam edelim. Al şu yukarıdan silah al ya. Heh. Atla C T Base tarafına vur ikisini de hadi. Direkt atla oğlum, hiç öyle uğraşma ya. Çok iyisin Ulaş. <laughs> Ulaş Ulaş.
Aga mermi gitmiyor. Aga üstünde.
Kaldırmadan çıkmaya çalışıyorum. Aga sana doğru geliyor. Yusuf bizi unutma. Dikkat et kendine, görüşürüz. <laughs> Kenara saklanmış.
Beyefendi arkadan kapıyı açar mısınız?
Bana bak, şurada saklanmış bekliyor.
Orada. Selektör yapıyor. Selektör yap, selektör yap.
Oyundan atıldı galiba. Bu mu bu? Dark değil.
Darbeli. Ma darbeli matkap mı var?
Hmm, karşıda. Asker evinde darbeli matkap var mı? <laughs> Biliyor musun?
Var efendim.
Getir o zaman, darbe yapacağız.
Var komutanım.
<laughs>
Emredersiniz komutanım. Şu kameraya baksanıza. Mis gibi koymuşum.
Çok iyisin lan. Nesin sen ya? Şşt.
Çok iyi porno filmleri çekerim.
Hadi çekelim. Aa bak geldi biri. Bak şimdi bu üvey kız kardeş. Aa bak bak geldi.
Üvey erkek kardeş.
<laughs> Oo, oo ikinci kamera. <laughs>
Oo, bak arkada arkada. Görüyor musun? Üçüncü de geldi.
O kim kanka?
Bakışıyorlar.
<laughs>
Şu an bakışma aşaması.
O da şey Johnny trafik kazası geçirdikten sonra böyle oldu.